İyi günler Prenses Petshop ailesi. Hayırlı cumalar, hayırlı günler, hayırlı işler arkadaşlar. Bir yeni video ile daha karşınızdayız. Bugünkü video konumuz kuşlarda bit pire. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kuşlar e, kendi yapıları gereği bit pireyi kendi üretmektedir. Hani herkes sanıyor ki dışarıdan bit pire kuşun üzerine geldi, onu da biz aldık eve soktuk, evde bit pire olacak. Bir de bu toplumda şöyle bir kanı var. Ee, kuşun bit piresi insanlara geçeceğini falan sanıyorlar. Ya da geçse de bir sıkıntıya uğrayacağını sanıyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, kuşun bit piresi insana geçmez. Geçse de bir sıkıntı da olmaz zaten, merak etmeyin. Ama derseniz ki işte mobilyayı sardı, işte etrafına örttüğümüz, kafesin etrafına örttüğümüz bezin üzerinde bit pire gördüm. İşte böyle kırmızı kırmızı siyah siyah yuvalıklar yapmışlar. İşte kuşların konduğu tüneklerin alt kısımlarında, kafesin alt tabanlarında, yemliklerin kenarlarında, taktığınız yuvalıkların altlarında, üstlerinde, tahta olan her şeyde olabilir arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için Tarım Bakanlığı'nın ürettiği ilaçlar vardır arkadaşlar. Bunu tekrarlıyorum. Tarım Bakanlığı'nın ürettiği merdiven altı olan, üretim olan e, ilaçlardan sakının arkadaşlar. E, bu elimde gördüğünüz bir bit pire spreyi arkadaşlar. Apex firmasının Tarım Bakanlığı onaylıdır. Ve burada gördüğünüz üzere şurada Tarım Bakanlığı onaylarını, onay kodları, her şey yazılıdır. Bunun gibi bir sürü ilaç var tabii Tarım Bakanlığı onaylı. Ee, ben aklıma gelenleri size söyleyeyim. Mesela kanaryacıların en çok kullandığı, kanarya kuşlarını eşe atmadan önce kullandıkları, enselerine damlattıkları vilmectin. Bu gerçekten çok kullanılan bir ilaçtır. E, tesiri de iyidir. E, uzun süre hayvanın etrafında bit pire olmasını da engeller. E, blotic var. Mesela tavuk ve kümes hayvanları bakanların, e, güvercin bakanların, muhabbet kuşu, papağan cinsi bakanların blotic de kullandığı, yani ben kendim de kullanıyorum gerçi. E, kullanabilirsiniz. Çok etkili bir ilaçtır. Tek dikkat etmeniz gereken, ilacı uygularken kuşun gözlerine gelmemesine dikkat edin. Çünkü etkili bir ilaç olduğu için gözleri kızarıyor, yanıyor yani kuşun gözleri birazcık. E, o yüzden uygularken gözlerine, yüzüne gelmemesine dikkat ettiğiniz sürece vücuduna komple uygulayabilirsiniz. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer kuşunuzda bit pire varsa bildiğiniz gibi bit pire hayvanın kanını emerek beslenen bir canlıdır.
Bunu gözle görmeniz biraz zordur arkadaşlar ve gündüz görmeniz daha zordur. Genellikle gece dışarı çıkmaktadır. Gece karanlıkta ortaya çıkarlar. Ee, bu da hayvanı e, rahatsız eder. Hele yuvada yavrusu olan hayvanları daha fazla rahatsız ediyor. Hatta yuvadaki yavruların kanını daha fazla emiyor. Bu da hayvanların büyümesini engelliyor ya da e, başka sebeplerden dolayı ölmesine neden olabiliyor. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken kafesleri ve yuvalıkları düzenli bir şekilde çamaşır suyu ve sıcak suyla dezenfekte etmeniz gerekiyor. Ardından e, bit pire spreyleriyle e, kafesi de dezenfekte etmeniz gerekiyor. Ve sonra kuşu dezenfekte etmeniz gerekiyor. Bizim milletimizin yaptığı bir sorun var. Kuşta bit pire var. E tabi bunu düşünemiyor kafeste de bit pire olacağını. Çünkü e, kuşun tutunduğu tünek bölgesinde ya da kafesin taban alt bölgesinde ya da yemlik bölgesinde bulunan bit pireler e, gece yarısı yüzde doksanı kuşun üstüne geçiyor. Sebebi kuşun dediğim gibi kanını emerek besleniyor. Yani tahtayı yiyerek falan ya da kafesteki yemi yiyerek falan beslenen bir canlı değil. Kanını emerek beslendiği için kuşun üzerine geçiyor. İlk başta dezenfektanı kuşun aksesuarları ve kuş kafesiyle, hani kafesinde olan aksesuarları, e, yuvalıydı, suluydu, yemliydi, tüneyiydi, kafesin alt tabanıydı. Bunları güzel çamaşır suyuyla yıkayacaksınız. Sıcak suda güzelce durulayıp dezenfekte edeceksiniz. Güzelce kurulayıp tekrardan kafesi kurup sonra kuşunu ilaçlayıp kafesin içine koyacaksınız. Ama bizim milletimiz internetten gördüğü kadarıyla işte kuş kafeste dışarıdan hemen alıyor fıs fıs eline, açıyor fıs fısı, fıs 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 fıs. Ondan sonra e, ben bitten pireden kurtulamıyorum. Ne yapıyorsunuz? E kuşu ben fıs fısladım. Ya kuşu fısfısladın da kafesi temizledin mi? Ne zaman kafesi yıkadın? Ne zaman bir kafesi dezenfekte ettin? Ne zaman bir yuvalığı dezenfekte ettin? Yani yaz aylarının gelmesiyle bitler çok hızlı ürüyor. E, yuvalıklarda oluşan bitler hele daha fazla ürüyor. Yani en az haftada bir kere e, bir dezenfekte ile ya da bit pire ilacıyla yuvalıkları dezenfekte etmek zorundasınız. Yoksa yavru ölümleriyle çok karşılaşırsınız. Sonra sebeplerini bulamazsınız. Bunları anlatıyoruz ama anlamak isteyen çok müşterim var gerçekten. E, diyor ki ondan sonra benim bir üretici arkadaşım var. E, o hiç böyle bir şeyler yapmıyormuş. Hiç bit pire de olmuyormuş. Yani böyle bir saçmalık da yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ya da şöyle bir müşteri potansiyeli de var bizim ülkede. Ben sizden kuş aldım iki ay önce. Evet abla.
Ama kuşta bit varmış. Siz bana bitli kuş vermişsiniz. Bitli kuş vermek. Yani böyle bir terim de yok. Yani insan düşünemiyor yani biti kuşun kendisinin ürettiğini ya da e, bitin kendi bölgesinde senin kendin dezenfektan etmen gerektiğini kadın düşünemiyor yani. Hala diyor ki bana bitli kuş vermiş. Sanki sokaktan köpeği yakalayıp veriyoruz kadına yani. Neyse, böyle müşteri potansiyeli de çok var bizde maşallah. Ama hani böyle gerçekten okuyan, bilinçli, takip eden, dediklerimizi yerine getiren bir sürü insan da var arkadaşlar. Bunları da tebrik etmek istiyorum. Böyle müşterilerle hiçbir zaman sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, kadın geliyor. Günaydın Serkan Bey, günaydın ablacığım. Benim kuşumda galiba bit başladı Serkan Bey diyor. Çok kaşınmaya başladı kuş diyor. Ben kafesi bugün dezenfekte ettim. Bit pire spreyim bitmiş. Bana bir sprey verir misiniz diyor. Yani bu kadar düşünceli insanlar da var. Ama böyle bir, böyle bir insan potansiyeli de var. Bizim kuş çok kaşınıyordu. Ben onu aldım, musluğun altında yıkadım. Bir de bizim torunun can şey baby böyle Johnson Baby şampuanı var. Biraz üstüne döktüm, yıkadım. Kuş şimdi az kaşınıyor. Yani böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Ben çok görüyorum yani Head and Shoulders şampuanla kuşu yıkayan mı dersin? Sıcak suyun altında yıkayıp bit pireden kurtulmaya çalışan mı dersin? Sirke döken mi dersin? Ondan sonra gaz yağı döken mi dersin? Yani böyle insanlar var. Ya şimdi adam diyor ki biz köyde diyor çocuklar bitlenirdi falan diyor. Biz gaz yağı dökerdik diyor. Ben de kuşun üstüne döktüm. E sonra kuş öldü. E ne olacaktı? Kuşun üstüne gaz yağı dökülür mü? Böyle bir mantık var mı? Hani hangi çağda yaşıyorsun? Şimdi bile eczanelerin hepsinde bit pire şampuanları satılıyor. Hemen bitler otomatikmen ölüyor eskisi gibi. Yok gaz yağı dök, yok saçlarını kazıt. Böyle şeyler ortadan kalktı. Ama biz bunları insanlara anlatana kadar neler çekiyoruz gerçekten bir bilseniz yani. Yani lütfen bu konuda duyarlı olalım. Kuşlarınız kaşınmaya başladığı zaman ee, yani böyle baktığınız böyle çok tüylerini yolmaya başlıyor, kaşınıyor, didikliyor kendini. Anlayın ki bit oluşmuştur. Bit oluştuktan sonra da lütfen en yakın pet shop'a gidin, bit pire spreyi alın ya da veteriner hekimden bit pire spreyi isteyin. Kuşlarınıza eşe atarken bit pire spreyi yapmadan eşe atmayın. Yuvalıkları bit pire spreyleriyle haftada bir kere de olsa dezenfekte edin. Kafeslerinizi on günde bir komple yıkayın. Bit pire spreyiyle dezenfekte edin. Tüneklerini, yemliklerini, sulukların kenarlarını, kafeslerin diplerini kontrol edin. Emin olun, eğer kuş kaşınıyorsa, bit varsa kafesinizde saracaktır. Çünkü bu bit pire dediğim gibi kafeste yuvalanıyor. Gece hayvanın üzerine geçiyor. Siz bunu göremezsiniz.
Ee, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Sizden yapmanızı istediğim tek şey birazcık duyarlı davranmanız. Yani alıp da insanlar gibi şampuanı döküp kuşu yıkamayın. Gaz yağını falan dökmeyin arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Lütfen bunlara karşı duyarlı olalım ve etrafımızdaki insanları da bu konuda bilinçlendirmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar tekrardan. Yeni videoyla tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.